Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 22 Şubat günü La Liga 25. hafta mücadelesinde Almeria Malaga'yı ağırlayacak evinde. Almeria büyük bir çıkışta ve Malaga'da büyük bir düşüşte diyebiliriz. Almeria 3 iç saha maçını kazandı. 4 maçtır içeride yenilmiyorlar ve gerçekten hani ligin yeni ekibiydiler. Ligin başına iyi başlayıp sonradan bir bocalamışlardı ama tekrardan toparlandılar ve düşmemek için ellerinden geleni yapıyorlar diyebiliriz. O düşme potasından kendilerini attılar. Malaga ise beklentileri bir türlü karşılayamıyor. Yani kadro kalitesi olarak, kadronun bütçe olarak baktığımız zaman hani bu ligin üst taraflarında, yani üst yarısında bitirmesi gereken bir takım Malaga ama işler hiç öyle gitmiyor ve özellikle deplasmanlarda da 8 puan alabildiğini görüyoruz sadece. Bu maçta nedenle Almeria'nın iyi gidişi, Malaga'nın bir türlü toparlanamamasından dolayı ben maça maç sonu 1 diyeceğim. Bence Almeria içeride Atletico Madrid'i bile yenmiş bir takım. Yani içeride yapabileceklerini gösterdi. O nedenle maç sonu 1 oranın da cazip olmasıyla denenebilir. Gol bahsi olarak da aslında gol var çıkabilir gibi bu maçtan, ancak Almeria'nın da içerideki son 8 maçı gol yok bitmiş. Yani aslında kalelerini de gole kapatıyorlar içeride. O nedenle gol bahsinden çok bence bir sistem kuponunda oranın da cazipliğiyle maç sonu 1 denemek daha mantıklı olacaktır.